Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bazı şeyleri değiştirmeyi, bazı şeyleri başka bir şeye çevirmeyi çok seviyorum. Özellikle hazır almışsam, kumaşını beğenmişsem, kimseye verebileceğim bir durumda da değilse onu kesiyorum, biçiyorum, başka bir şekilde sokuyorum. İpek pardösüden alt üst pijama dikmişliğim var. Ama şu an pijama elimde değil. O kadar çok giydim, o kadar uzun yıllar giydim ki kumaşı gerçekten çok güzeldi. Ve bütün yaz üstümden çıkarmadan giydiğim için artık en sonunda <laughs> rahmetli oldu. Ne demiş bir atasözü? Bu bir dua mı atasözü mü bilmiyorum. Bilenler alta yorum olarak yazarsa ben de bilgilenmiş olurum. Şöyle diyor: Rabbim, beni değiştiremediğim şeyleri kabul edebilmem için sabırlı kıl. Değiştirebileceğim şeyleri değiştirebilmem için bana cesaret ver. İkisini birbirinden ayırabilmek için bana akıl ver. Eğer siz de böyle değişimler yapmak istiyorsanız şimdi videomuza başlıyoruz. Bakalım kimler deneyecek, kimler denemeyecek. Deneyenler yazarsa sevinirim. İşe önce danteli sökmekle başlıyorum. Nedeni de hemen anlatmam lazım. Şimdi ben çok örgü meraklısı bir annenin çeyiz yaptığı bir kızdım. Ciddi ciddi bana çılgın gibi çeyiz yaptı kadıncağız. Sonra ben de yetinmeyip ben de yaptım bir sürü bir şey. Daha sonra dikiş merakımdan dolayı bir sürü bir şeyler ördüm. Daha sonra yeniden örgüye dönüp çocuklarım olduktan sonra çok fazla örgü ördüm. Kitaplar bilmem neler. Onlarla ilgilendim. Daha sonra örgü, dantel, triko ve benzeri onlarla ilgilendim. Yıllar sonra çanta işine girdim ve hala devam ediyor. O yüzden evin içi çığırından çıkmış gibi depo halinde. Umarım ileride bana çöp ev demezler. Bu halde olduğu için ben bu dantelin diğer parçalarını bulamadım. Bulsaydım bir tane atlete dümdüz, önünde hiçbir işi, danteli, fistosu ve benzeri olmayan bir atlete bunu dikecektim. Ama bulamadığım için size bunu sökeceğim ve yeniden anlatacağım. Şuradaki bölümü bitiriyorum ve ikisi ayrı parça olduğunda dönüyorum. Evet efendim, söktüm geldim. Bakın ne kadar kıymetlisiniz. Bluzu söktüm sizin için. Başka bir şeyle denemek istemedim. Çünkü bu çok güzel. Bir de şunu da anlatmak istiyorum. Bulamadığım için ayrıca çok üzgünüm. Bunun yuvarlak parçaları da vardı. Onlar da şu kadardı. Şöyle şuradan makası koyayım üzerine. Şöyle iki, dört, altı, yedi parçadan oluşan yuvarlakları vardı. Bir de daha küçük, şöyle elimle göstereyim. Şöyle de Daha küçük bir parçası da vardı. Bakayım şöyle miydi? Dörtlü. Dört, üçlü parçası da vardı. Şöyle düşünün. Onlar da bunun sağlı sollu yanında tuvalet masamın üzerinde duruyordu. Yuvarlaklar komodinlerin ve şifon yerin üzerinde duruyordu. Bir zamanlar ara ara <laughs> annem geldikçe, çünkü ben sevmiyordum. Annem gelirken e, koyuyordum ya da bazen unutuyordum. Annem gelip e, konuştuğu için çıkarıp beraber koyuyorduk. Öyle annem çok sever, hala çok sever. E, sevsin, seviyorsan kullansın. Şimdi efendim burada bir adet benim sabahlığım vardı. Eminim herkesin evinde de üç aşağı beş yukarı benzer sabahlıklar vardır. Bunun geceliği de vardı. Yakasında ve etek ucunda danteli olan, e, sabahlığının da boylu boyunca etek ucuna kadar olan dantelleri olan bir sabahlığım vardı. Söktüğümü görüyorsunuz. Şurada izler kaldı. Bunları ben e, bir dönem kullandım. Çok da kullandım denemez. O zaman Ankara'da yaşıyordum ve Ankara soğuk bir yerdir. Yani yazın çok sıcak olur, kışın da soğuk olur. O yüzden çok da Ankara'da kullanmak için de elverişli değildi bence. Daha e, <laughs> kışlık kumaş almam daha uygun oldu. Bunları ben ne yaptım? Geceliğini yıllar yıllar önce uzun bir gecelikte üstünü kesip pijamaların üzerine atlet niyetine kullandım. Gecelik olarak. Altını da kesip eteklerimin, elbiselerimin altına astar olarak kullandım. Beline bir lastik takmam yetti zaten. Sabahlığı duruyordu bende. Ara ara kullanıyordum ama yanlışlıkla makineye atmışım ve önündeki dantel bölüm bozulmuş. Ondan sonra da moralim bozuldu. Öyle giymek istemedim. Ee, birine de vermek istemedim. Kendi beğenmediğimi başkası neden beğensin? Bozulan şeyleri vermeyi sevmiyorum ben. Ee, sanki hani ben, bana yakışmaz ama al sana yakışır der gibi. Hani küfretsem daha iyi. O yüzden ben birine bir şey verirken ya almışımdır, on yıl geçmiştir üzerinde, hala etiketli dolapta asılı duruyordur. Onu vermeyi tercih ederim. Ya da zayıflama umuduyla <laughs> hangimiz yapmadık çılgınlar gibi. Ee, ya da işte bir şeye uydururum diye almışımdır ama asla uymamıştır. Öyle kalmıştır etiketiyle. Ya da bir kere giymişimdir de ikinciye canım istememiştir. Onları vermeyi tercih ediyorum. Yoksa sökülmüş, fermuarı bozulmuş, düğmesi kopmuş, koltuk altında bilmem ne lekesi var falan, onları vermeyi tercih etmiyorum. Siz de vermeyin. Karşı tarafın buna kırıldığını biliyorum. Ben olsam çok kırılırdım ve giymeden çöpe atardım.
O yüzden ne yaptım? Bunun dantel kısmını boylu boyunca çıkarttım. Kollarını çıkarttım. Ve hemen şurada da göstereyim. Arkaya getirdim. Ön bölümünü diktim boydan boya dümdüz. Bunlar öndü, arkaya getirdim dümdüz. Şöyle içine de bir bölümünü kıvırdım. Çünkü ince bir kumaş olduğu için çamaşırınızı belli ediyor. Böyle iki kat yaptım. Şuradan izi gözüküyor mu acaba? Burası benim belime geliyor. Belime kadar iki kat, belden aşağısı tek kat. Ve askılar yaptım. Gördüğünüz gibi bir küçük ince parçasından da. Şöyle askısında bir değişiklik var şurada. Bir bölümü daha ince askının. Bunu öne getirip dantele monte edeceğim. Orayı da göstereceğim size. Ee, daha sonra etek uçları falan gördüğünüz gibi tekrar dümdüz kıvırıp incecik bir makineye çektim. Şurayı da incecik bir makineye çektim. Görüyor musunuz acaba? Şöyle iyice yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi burayı da incecik bir makineye çektim. Şuraları da öyle gelişi güzel yaptım artık. Ee, ve bunu ben severek kullanıyorum. Ay işte e, yüzlerce kişi sordu falan değil. Topu topu iki kişi sordu bunu sen mi yaptın diye. Bir tanesi sen mi yaptın deyip böyle bir baktı. Pek beğenmedi <laughs> galiba. Ama zevkli olduğunu düşündüğüm bir arkadaşım, ay çok güzel olmuş, değişik bir fikir. Bende de benzerleri var, bana da yapalım dediği için onun hatırına bu videoyu <laughs> anlatıyorum. Yüzlerce yorum aldım falan dermişim. Yalan. Öyle bir şey yok. Şimdi bu dantelimi ortalıyorum efendim. Zaten şuradaki askıları da dantelin bitiş noktasına göre ayarladım. Elinizdeki dantelinizin bitiş noktasına göre buralardan bunları bir güzel iğneliyorsunuz. Daha sonra da minik minik içten içten çırpma dikişiyle önce şuradaki şu uç bölümünü yapıyorsunuz. Daha sonra da şuradaki düz bölümü yine dantelin üzerinden gözükmeyecek şekilde, gözüken bölümler altta kalacak şekilde bir güzel oraları da tutturuyorsunuz ince ince. Daha sonra askıdaki bölüme geleceğiz. Hemen iğnemi ipliğimi alıp geliyorum. Sağlam olduğunu düşündüğünüz bir ipi güzelce iki kat iğnenizden geçiriyorsunuz. Ee, ben ya gum kullanmanızı tavsiye ederim ya da az önce göstermiş olduğum ipi kullanabilirsiniz. Dikiş malzemelerini toplu halde satan bir yerden almıştım. Uzun yıllar oluyor ama hala çok sağlam olduğu için gösterdim. Umarım başım belaya girmez bu konudan ötürü. <laughs> Bazen tutamıyorum kendimi. Size her şeyi anlatmak istiyorum ama maalesef her şeyi söyleyemiyorum. Ee, şimdi bunu iki kat yapıyorum. Bir düğümlüyorum. Bunu makinede de yapabilirsiniz ama ben dantelimin üzerinden makine dikişi gözüksün istemediğim için böyle yapmayı tercih ediyorum. Hemen şöyle iki tane de toplu iğnelerimi getirmemişim sanırım. Şöyle bildiğiniz dikiş iğnesiyle şöyle tutturuvereceğim. Siz toplu iğneyle tutturun. Eğer zorlanırım diyorsanız da tutturduktan sonra Bir iri iri de dikiş yapıp tel yapıp ondan sonra şöyle güzel göz kararı işaretliyorum. Bir bu tarafa iğnemi takayım. Siz bunları toplu iğne olarak görün arkadaşlar. Gerçekten artık kendimi kaybettim evin içinde. Ee, yetişemiyorum ve maalesef ağrılarımdan ötürü de yetişemiyorum. Birçok şeye engel oluyor ağrılarım. Spora başladım ama spor bana spor gibi değil, bayağı dayak yemiş gibi <laughs> geliyorum. Hocamız duymasın. <laughs> O yüzden kusura bakmayın, bazı şeyleri gerçekten bulmakta zorlanıyorum. Sizin de oluyor mu acaba, örgü örerken kendinizi kaybedip yatacak yerinizin kalmadığı oluyor mu? Ben yatağın üstünde bile kalıplar, motifler, örgüler, ipler, tığlar, şişler derken bazen o kadar yorgun oluyorum ki sürüne sürüne yatak örtüsünü bohça haline getirip bağlayıp <laughs> yatıp sabah kalkıp o bohçanın içini topluyorum. Yani gerçekten kınamayın, başınıza gelmesin. <laughs> Şimdi arkadaşlar geldim nasıl yapacağımız kısmına. Şöyle görüyorsunuz, iki ucundan iğneledim. Şuralara da iğneler takabilirsiniz. Ve şuradan başlıyorum. Dantelimin ucundan çırpma dikişi yaparak yavaş yavaş şöyle gidiyorum. Minik minik yaptım ben. Şunu çıkarayım. Her bir kirpiğin ucuna bir tane dikiş gelecek şekilde yapıyorum. Üstte pek gözükmüyor. Altı göstereyim. Altta da şöyle minik minik verevlerimiz gözüküyor. Görebiliyor musunuz? Beyaz olduğu için pek gözükmedi ama şimdi ben burayı dikiyorum. Şuraya kadar dikiyorum. Şuradaki bütün her yerine dikkat ediyorum. Dikişimin gözükmemesi gerekiyor. Daha sonra da şu düz bölümü dikeceğim. Buluşacağız. Ben şimdi bunları iğneleyerek bir güzel dikmeye başlamıştım. Ama fark ettim ki şuradaki bu söküldüğü noktalar çok belli oluyor. O kaymasın diye hemen elime bir başka renkte tel ipiyle, siz de görün diye koyu renk bir ip ile, şu kameramdan da bir bakayım gözüküyor mu şu an? Gözüküyor. Şuradaki alttaki söktüğüm bölümler gözükmesin diye iki milim aşağıya indirerek dikiyorum. Tam yerinden diktiğimde benim söktüğüm yerler gözüküyor. Onlar gözükmesin diye yapıyorum bunu. Siz hiç e, bunu düşünmeyin. Ben hemen şöyle şuraya kadar da geliyorum.
Nasıl terlemiş olduğumu da görüyorsunuz. Böyle böyle zikzak zikzak terliyorum. Dümdüz terlemiyorum. Siz de bunu ilk kez bir şeyin üzerine dikiyorsanız terlemeniz tabii ki daha iyidir. Eliniz her ne kadar usta olursa olsun, ben az önce şöyle şuraya kadar geldim ama baktım ki ara ara gözüküyor. Onları hemen engellemek için geri döndüm. Burada da tabii ki şimdi benim tam ortadan geçmesi gereken bölüm, şuradan geçmesi gereken bölüm görüyorsunuz birazcık aşağıya kayıyor. Hiç problem değil. O altta çirkin görüntüyü görmektense buranın kaymasını tercih ederim. Hemen burayı da dümdüz şöyle içten dikeceğim arkadaşlar. Burayı da güzel hizalıyorum. Şu ortaya bir tane iğne takayım. Daha kolay olacak işim. Ve dümdüz dikiyorum. Daha sonra bu terlediğim yerlerin kenarından kenarından az önce göstermiş olduğum çırpma dikişini yaparak devam edeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken, şurada şöyle gerdirdiğinizde bolluk ve gerginlik olmaması gerekiyor. Onun dışında dikkat etmeniz gereken bir şey yok. Burayı da böyle dümdüz diktikten sonra çırpma dikişiyle bu terlediğim yerleri tamamlayıp dönüyorum. Evet, dantelimi bluzuma monte ettim, görüyorsunuz. Ve şimdi son bir e, askı bölümüm var benim. Dantelim dümdüz bir dantel olmadığı için, böyle e, dikdörtgen gibi bir parça olduğu için ve geniş kısımlarda ortada olduğu için farklı bir şey yapmaya karar verdim. Onun için ben şöyle iki tane ince askıyı tam orta yerinden şöyle bir üçgen haline getirdim. Buradaki iplere bakmayın, söktüğüm için bu ipler var. Hemen şöyle kestim orayı. Bu ince üçgen bölümü de şuradaki şöyle gelen ve şöyle gelen köşelerin tam ortasına yerleştiriyorum. Tabii şu an ütüsü de bozulmuş. Tam böyle düzünü alıp şuradan itibaren şöyle dikeceğim arkadaşlar. Önce dış kısmından dikeceğim şuraya kadar. Daha sonra da iç kısmından dikip sağlamlaştıracağım burayı. Ve artık bunu giydiğimizde bizim bluzumuz şöyle net bir şekilde duracak. Burayı da dikiyorum ve dönüyorum. Buradaki bu minik askıyı da ben önce askılarımı ayarlayıp şöyle bir santim diğerinin yanından arka ortasına doğru birleştirdikten sonra, buraları diktikten sonra askı uçlarını öne doğru getirip Dantelle beraber üzerime giyip daha sonra da iğneleyerek yerini buldum arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Ben şu an e, danteli söküp yeniden diktiğim için yeniden böyle bir ayar yapmama gerek yok. Şöyle ikinci iğnemi de şuradan takıyorum. Tam köşeye getiriyorum, görüyorsunuz. Bu uç da şuradaki ortaya geldi. Ve şuradan başlayarak dikmeye başlayacağım. Önce dışını, daha sonra da iç bölümünü çırpma dikişiyle tamamen sabitleyeceğim. Buradaki askı ölçülerini de vereceğim ben size ama yine dediğim gibi en doğru ölçüyü kıyafeti üzerinize giyip aynadan bakarak kendi vücudunuza göre iğneleyip daha sonra dikmeniz uygun olacaktır. Yine de bir fikir olsun diye santimleri yazıyor olacağım. Buradaki dantelin üzerine boncuk, inci, minik minik strass taşlar falan dikebilirsiniz. Ama ben bu bluzu bazen kotla, bazen e, siyah bir pantolonla, kumaş bir pantolonla, bazen basma veya empirme bir etekle giydiğim için, kafama göre takıldığım için, fazla da böyle kılığımda, kıyafetimde taşlar, boncuklar, incikler pek sevmediğim için, bazen severim ama o her şeyde sevmiyorum. Her şeyde olunca ve her gün olunca bana pek bir e, kıymetli gibi gelmiyor. Yani yapabilirsiniz. Bunu, bu danteli siyah yapıp siyah bir güzel ipek kumaşla birleştirip üzerine dediğim gibi taş veya pullar yapabilirsiniz. O da güzel olur. Güzel bir pantolonla, kıyafetinize uygun tabi, ve güzel bir etekle kombinleyebilirsiniz. Veya böyle aşırı şık olmanız gerekmiyorsa da bir kot pantolonla o ipek bluzu giyip bayağı güzel şık yerlere gidebilirsiniz. Tabi ayakkabınızın da bunlara uygun olması gerekiyor. Şimdi bu dış kısmı diktim. Yarısını diktim sayılır ve devam ediyorum çırpma dikişini yapmaya. Hemen çırpma dikişinden de minicik bir bahsedeyim ilk kez seyredenler için. Şöyle dışından minicik alıyorum, kumaşımdan alıyorum ve tekrar bir milim gerisinden dantelimden alıp tekrar kumaşımdan alıyorum. Sonra tekrar bir milim gerisinden girip tekrar kumaşımdan alarak devam ediyorum. Böyle minicik minicik şuralarda küçük dikişlerimiz var. Buna çırpma dikişi deniyor. Bunu bitiriyorum, dönüyorum. Bu aşamada ne yapıyoruz efendim? Bunu tekrar giyiyoruz. Hemen şu ışığımı açayım. Yetersiz geldi gözüme. Ve yeniden şuradaki bölümü iğneliyoruz. Bakın burası ayrı. Şuradaki askımızı alıyoruz. Şu dantelimiz boyunca düzgün bir şekilde iğneliyoruz üzerimizde iken.
Daha sonra bu tarafı da güzelce şöyle tutuyoruz. Bunu da şöyle bir güzel iğneliyoruz. Şuralardan da bir iğne ardı olur veya çırpma dikişi olur. Yaptıktan sonra buluşuyoruz. Tüm ölçüleri veriyorum veya elinizde buna benzer atlet olur, gecelik olur, herhangi bir şey olur. Danteli zaten nasıl yapacağımı anlattım. Aşağı yukarı elinizdeki bir sabahlıktan veya dümdüz bir kumaştan nasıl bunu yapacağınızı anlatıyorum. Çizerek gösteriyor olacağım. Buluşalım. Şimdi basitçe anlatmaya çalışacağım. Benim şöyle uzun kollu, yakası böyle dümdüz inen, yakasında, kolunda, eteğinde her yerinde danteller olan bir sabahlığım vardı. Bu sabahlığın önce kollarını iptal ettim. Sonra yakasındaki danteli iptal ettim. Daha sonra da şöyle bir şuradan bir kestim. Kestikten sonra şu iki parçayı birleştirip arka ortasını oluşturdum. Oradan düz bir dikiş yaptım. Yani benim elimde kısaca şöyle bir parça kaldı. Şöyle bir parça kaldı. Düz kısmını şöyle biraz şöyle hafif verev gibi kes, dikerek kestim ve diktim daha doğrusu. Şöyle bir bölüm yaptım. Bu bölüm içte kaldı. Kıvırdım. Şuradan bir dikiş attım. Daha sonra da askılarını yaptım. Ve gördüğünüz gibi dantelini de monte ettikten sonra e, ince askılarıyla tekrar dantelin ortasına, dantelimizi de şuraya pembe yapalım. Şöyle bir dantel yaptım. Şöyle. Şuradaki bölüm havada kalmasın diye gelen, şöyle benim kalemim değişmiş, çok çirkin çizmeye başladı. Ee, şöyle bir ince askıyı arkaya doğru götürdüğümüzü düşünelim. Şuradan ortadan şöyle bir ince askım da var. Kalın askılarım da var. Ve çok basit bir şekilde de diktim. Mesela aldınız şöyle bir düz dantelsiz dümdüz bir atlet aldınız diyelim. Bunun burasına istediğiniz her şeyi monte edebilirsiniz. Yani etek ucuna da edebilirsiniz veya askılarına edebilirsiniz. Bu sadece bir fikir olsun diye size anlatmış olduğum bir şey. Şimdi şuradaki ölçüleri vermek istiyorum. Şurası tabii ki bizim göğsümüzün üstünde kalacak bölüm, dar olmaması gerekiyor. Alt kısımda evaze gidiyor.
Ve dümdüz yaptım ben. İstiyorsanız yuvarlak da yapabilirsiniz. Daha kısa bluz şeklinde de yapabilirsiniz. Ee, benim şu bölüm, iç yazmış olduğum bölüm şuralarda kalıyor. Şöyle orayı da şöyle şöyle çizgi çizgi göstereyim. Burası tam benim e, belimde kalıyor. Pantolonun ya da eteğin denk geldiği yerde kalıyor. Şu kısım tek kat olarak gözüküyor. İstiyorsanız bunu şuradan şöyle de kısalığını ayarlayıp yapabilirsiniz. Ben uzun istediğim için böyle oldu. İstediğiniz şekilde değerlendirebileceğiniz, elinizde böyle parçalar varsa kullanabileceğiniz, özellikle dantel parçaları değerlendirebileceğiniz bir şey yapmaya çalıştım. Ben birkaç yıldır giyiyorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Herkesin kendi fikri, saygı duymak düşer bize. Ben de giyiyorsam da siz de bana bu ne böyle demeyin. Giyiyorum yani. <laughs> Ve böyle bu kadar basit bir şeydi. Hemen şimdi size şuradaki ölçüleri vermek istiyorum. Yazıp döneceğim arkadaşlar. Şimdi efendim şuradaki genişlikle şuradaki genişlik eşit olmalı ki biz bunu içimizden giydiğimiz zaman içi dar, üstü bol veya tam tersi olmasın diye. Şurası elli dört santim, yani yüz sekiz santim. Şurada tam benim belime gelen içten gözüken nokta yine aynı şekilde elli dört santim, yüz sekiz santim. Toplamı yüz sekiz santim. Ben tek tarafını ölçtüğüm için. Ee, göğüsten yani şu şuradan itibaren aşağıya kadar altmış iki santim uzunluğunda bir bluz yapmışım. Ve evaze geliyor, hafif bir evazeliği var. elli sekiz santim ön kısmı, toplamda yüz altı santime denk geliyor. Askılarım kalın olanlar otuz santim, ince olanlar otuz beş santim. Bu da şuradaki iç bölüme kıvırmış olduğum bölüm ve hafif de bir eğimi olduğu için öyle. E, bunu zaten anlattığım gibi aynaya bakarak yapmanız çok daha güzel olacaktır. O zaman herkesin santimi kendisine göre değişir. E, bunun dışında dümdüz bir kumaş alıp böyle hafif evaze olsun istiyorsanız da kumaşınızın ve kendinizin ölçülerini karşılaştırıyorsunuz. Göğüs çevrenizde şu kısmın kaç olduğunu, göğüs üstü bölümünün kaç olduğunu bulup aşağıda kumaşınızın el verdiği ölçüde bir evazelik yakalayıp sanki bir kloş etek dikiyormuş gibi E, yaptıktan sonra alt kısmını hafif yuvarlaya yuvarlaya sabununuzla şöyle şöyle çizip, şöyle şöyle yuvarlak bir şekilde çizip, daha sonra da yanları düz dikip alt kısmı telleyerek dikin. Yuvarlak olduğu için kesimi birazcık daha zor olacaktır. Daha sonra da artık dantel mi koyuyorsunuz, fiston mu koyuyorsunuz, başka bir süs mü koyuyorsunuz, ona göre çırpma dikişlerinizle monte ettikten sonra da giyerek askılarınızı ayarlıyorsunuz. Ben böyle bir şey yaptım. Bilemiyorum hoşunuza gider mi, gitmez mi? Ama eldeki bazı malzemeleri değerlendirmek için bence güzel bir fikirdi. Ben de severek kullanıyorum. Dilerim işinize yarayan, hoşunuza giden bir model olmuştur. Farklı farklı modellerle, farklı farklı örgülerle, ara ara da bazı dikişlerle karşınıza gelmeye devam edeceğim. Siz de beni destekler, kanalıma katılır iseniz beni sevindirirsiniz. Beğenip beğenmediğinizi yorumlar dışında anlamıyorum veya beğen butonuna basmanız dışında anlamıyorum. Bilmiyorum. Belki de iletişim kurmak istemiyorsunuz. Canınız sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.